Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte aldığım yeni Rübik küpü deneyeceğiz. 2x2 bir Rübik küp. Böyle. Şimdi bunu ben açıyorum. Hemen geliyorum. Ya da direkt açayım kamera varken. Şuradan şöyle. Kibirik. <laughs> Böyle yazıyor arkadaşlar. Burada da böyle kullanma kılavuzu var. Şimdi bunu açacağım. Tam nasıl açılıyor anlamadım ben bunu ya. Çok güzel. Dur. Şuradan mı acaba? Önünden de çıkıyor olabilir ama. Ben direkt açayım şöyle. Bir şey olmasını da istemiyormuşum bu küpe. Açıl. Heh, tamam. Şimdi bunu açacağız. Ah. Çok zor. Ben bir açayım şunu. Evet, tamam. İşlem tamamlanmıştır. Allahu Ekber. Açıyorum. Açtım. Oh be. Küp çık artık, yeter. Gel buraya. Of of of, direkt elimi değdirdiğim an döndü. Abi çok iyi bu. O plastik kaplama. Arkadaşlar plastik kaplama. Bakın. Çok narin davranmam gerekiyor benim buna. Direkt karıştırıyorum. Çok güzel bir küp. Bakın. Şimdi size en iyi hareketimi göstereceğim. Yapamadım. Yanlış yaptım. Dur. Tek elle bakın. Böyle. Böyle.
Abi çok güzel. Hissiyatı çok güzel. Baya güzel hissiyatı. Küp böyle arkadaşlar. Böyle plastik arkadaşlar. Böyle plastik gördüğünüz gibi. Karıştırıyorum. Tamam. Köşe parça burada, köşe parça burada, köşe. Bunun bir de şeyini yakalamak gerekiyor. Ama bayağı zor. Çözersem zaten çok güzel olacak. Peki sen bunu çözmeyi bilmiyorsun. Neden alıyorsun diyenler olabilir. Şimdi bakın şunun içinden şöyle bir şey çıkıyor arkadaşlar. Bakın. Şimdi ben bunu bir bakacağım. Target falan. Algoritma üst, arka, ön, çevir, çevir, alt, böyle, çevir, alt, pardon, böyle, böyle, böyle. İlk diyor ki arkadaşlar aşağıların şöyle olması gerekiyor arkadaşlar. İlk şöyle aşağıların böyle birleşmesi gerekiyor.
Şu an ben tek bir şeye uğraşsam direkt yapardım mesela sarı şey gibi. Ama burada öyle olmuyor. Bak sarı yaptık, mavi yaptık. Buraya lacivert gelecek. Şu parçayı şöyle döndürelim. Getir, getir. Şu an böyle yaptık, böyle yaptık. Bakın şu an beyazı yapacağım. Allah düştü. Ya karıştı ya. Düşünce karıştı. Şu an sadece bakın beyazı yapacağım. Burası beyaz. Beyazı yaptım. Beyazı yapınca bir tık belli oldu şöyle. Şuradan başlamalıyım. Aşağı yana, üstte yana, aşağı yana, üstte yana, aşağı yana, üstte yana, aşağı yana, üstte yana. Hala bunu çözmeye uğraşıyorum. Neyse, böyle güzel bir videoydu. Çok sevdim ben. Yani güzel. Çok beğendim.
Bunun hele hele böyle vidalı olmasını çok beğendim arkadaşlar. Ama bunu çözmek bayağı bir zor olacak bence. Ben öyle düşünüyorum. Yani kendimce Rübik küp çözmeyi bilenler yapar yani. Böyle güzel. Altta ilk önce birleştirmemizi söylüyor. Alt burası sanırım. Döndür. He, şimdi anladım. Bakın. Bu buraya geldi. Bunun şu kırmızıya bir parça eklememiz gerekiyor. Bunu döndür. Heh. Şimdi anladım ben. Algoritmasını çözdüm. Şu kağıdı ben biraz daha bir inceleyeyim bakalım. Küp burada kalsın. Yeşili yaptım mesela.
Çözdüm. Yaptım arkadaşlar. Burası, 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 burası. Tamam. Şimdi şuradaki algoritmalara bakarım. Altını yaptıktan sonra ne diyor bu? Altını yapıyoruz. Tamam. Ben bunu bir yapıp geliyorum.